Bugün Douglas Hofstadter'ın o inanılmaz eseri Ben Bir Garip Döngüye dalıyoruz. Bilinç, kimlik, ben dediğimiz şey, tüm bunlar nedir aslında? İşte bu yolculukta belki de duyacağınız en kafa karıştırıcı ama bir o kadar da aydınlatıcı fikirlerden birini, şu meşhur garip döngü kavramını birlikte deşeceğiz. Her şey hepimizin aklına takılan o kadim soruyla başlıyor aslında. Bir insan bu dünyadan gittiğinde geriye ne kalır? O insanın özü, hani ruhu dediğimiz şey nereye gider? Hofstadter bu devasa sorunun cevabını çok ama çok kişisel bir yerden, babasının vefatından sonra yaşadığı bir anıyla aramaya başlıyor. Duyduğunuz bu sözler gerçekten çok dokunaklı. Hofstadter'ın yas içindeki annesi, rahmetli kocasının fotoğrafına bakıp işte tam olarak bunları söylüyor. Ve o an var ya, fiziksel olanla ruhsal olan arasındaki o devasa uçurumu yüzümüze çarpıyor resmen. Düşünsenize, bir fotoğraf sadece mürekkep lekelerinden ibaretse, o çok sevdiğimiz insanın asıl özü, ruhu nerede saklı o zaman? İşte annesinin bu kederi karşısında Hofstadter'ın zihnini kemiren o temel felsefi soru tam da bu. Yani bir insanın ruhu dediğimiz şey bir nesne gibi bedenin içine mi hapsolmuş durumda, yoksa yoksa bir desen, bir yapı gibi başka yerlerde, başka zihinlerde de yankılanabilir mi? Peki Hofstadter bu devasa soruya nasıl bir cevap buluyor dersiniz? İşte burada zekice bir hamle yapıyor. Cevabı durağan bir fotoğrafta değil, tam tersine dinamik ve yaşayan bir desende arıyor. Frédéric Chopin'in müziğinde. Bu benzetme, inanın bana, oyunu tamamen değiştiriyor. Şimdi bir an için Chopin'in notalarını gözünüzün önüne getirin. Kağıt üzerinde siyah lekeler değil mi? Tıpkı o fotoğraftaki gibi. Kendi başlarında hiçbir şey ifade etmiyorlar belki de. Ama bir piyanist o notaların başına oturduğu an ne oluyor? O işaretler birdenbire canlanıyor. Chopin'in iç dünyası, neşesi, acısı, tutkusu her şeyle yeniden var oluyor. İşte o notalar, diyor Hofstadter, adeta Chopin'in ruhunun dört bir yana saçılmış parçalarıdır. Ve buradan şu sonuca varıyoruz. Ruh bir nesne değil, başkaları tarafından kopyalanabilen, yeniden canlandırılabilen ve deneyimlenebilen bir desendir. Peki bu dağılmış ruh fikri bizi nereye götürüyor? İşte şimdi Hofstadter'ın o en temel tezine, yani bilincin doğasına ilişkin her şeyin merkezinde duran o büyük fikre geliyoruz. Ve işte o sarsıcı iddia geliyor. Bizim benlik dediğimiz, bilinç dediğimiz o şey aslında bir tür serap, bir yanılsama. Ama durun durun, öyle sıradan bir serap değil bu. Bu kendi varlığının farkında olan, kendini algılayabilen çok özel bir serap. İşte bütün mesele de bu zaten. İşleri asıl ilginç kılan da bu. İyi de kendini algılayan bir serap nasıl mümkün olabilir? İşte Hofstadter'e göre bunun sırrı garip döngü adını verdiği şeyde saklı. Nedir bu garip döngü? Şöyle düşünün. Hiyerarşik bir sistem var, içinde yukarıya veya aşağıya doğru hareket ediyorsunuz ve bir de bakıyorsunuz ki beklenmedik bir şekilde başladığınız yere geri dönmüşsünüz. Kendi kendini yaratan bir paradoks yani.
Biliyorum, kulağa biraz soyut geliyor olabilir. O yüzden gelin bu karmaşık fikri biraz daha somut hale getirelim. Bu paradoksu daha sezgisel anlamamızı sağlayacak birkaç görsel örneğe bakalım. Mesela şu çok basit eylemi düşünün, bir karton kutuyu kapatıyorsunuz. Hani o kapakları sırayla birbirinin altına sıkıştırırsınız ya, işte o anda bir gariplik hissedersiniz. Hangisi üstte, hangisi altta belli bir hiyerarşi kalmaz ortada. Her kapak bir sonrakinin altına, sonuncusu da ilkinin altına girer. İşte size paradoksallıkla tehlikeli bir flört anı. Garip döngünün en basit, en fiziksel hali. Ama garip döngü için asıl mükemmel görsel metafor şüphesiz M G Escher'ın bu meşhur Çizen Eller eseridir. Bakın, bir el diğer eli çiziyor. O el de onu çizen eli çiziyor. Peki, şimdi size soruyorum. Hangisi sanatçı, hangisi çizim? Hangisi üç boyutlu gerçeklikte, hangisi iki boyutlu kağıtta? İşte burada o bildiğimiz hiyerarşi tamamen çöküyor. Sistem kendi üzerine katlanıyor ve yaratan aynı zamanda yaratılan oluveriyor. İşte Hofstadter'ın vardığı o büyük sonuç da tam olarak bu. Bilincimiz, beynimizin kendini algılama ve düşünme yeteneği tıpkı Escher'in o çizen elleri gibi nihai bir garip döngüdür. Beynimizin içindeki semboller dış dünyayı temsil ederken dönüp dolaşıp kendilerini, yani beynin kendisini temsil etmeye başlıyorlar ve ben dediğimiz şey işte bu kendi üzerine katlanan, kendini yaratan döngünün ta kendisi. Peki eğer benlik dediğimiz şey böyle bir döngüyse bu bizi nerelere götürür? Gelin şimdi bu teorinin gerçekten radikal sonuçlarını keşfedelim. Belki de bir ruha sahip olmak bir açma kapama düğmesi gibi değildir. Yani ya varsın ya yoksun durumu değildir. Hofstadter bu noktayı çok güzel gündelik örneklerle açıklıyor. Mesela çok sevdiği Labrador cinsi köpeği Hetty için diyor ki, ah o kesinlikle bir biridir, hiç şüphe yok. Ama sonra bir hindi için aynı şeyi söyleyemiyor. Bir hindi bir biri değildir, o bir şeydir diyor. Bu ayrım çok önemli çünkü aslında hepimizin içten içe farklı varlıklara farklı ruh dereceleri verdiğini gösteriyor. Madem öyle, gelin bu derecelendirilmiş ruhsallık fikrini biraz zorlayalım. Hadi bu listedeki varlıkları bir spektruma yerleştirmeye çalışın. Alzheimer'ın ileri bir evresindeki bir insanı nereye koyardınız? Ya beş aylık bir fetüsü, bir köpeği, bir domuzu veya çok gelişmiş bir yapay zekayı? Gördüğünüz gibi cevaplar hiç de kolay değil. Çünkü bu model bize var olmanın siyah beyaz bir durum olmadığını, bir spektrum olduğunu söylüyor. Kısacası garip döngü modeli bize şunu fısıldıyor: bilinç bir aç kapa düğmesi gibi değil, daha çok parlaklığını ayarlayabildiğiniz bir reosta gibi. Karmaşıklık ve öz farkındalık arttıkça ışığı artan, azaldıkça kısılan bir ölçek. Şimdi geldik tüm bu kavramları bir araya getireceğimiz o en can alıcı noktaya. Bu fikrin bizi ulaştırdığı o inanılmaz duygusal ve felsefi zirveye.
Ve işte bu düşünce treninin bizi getirdiği en derin, en sarsıcı durak. Eğer benlik dediğimiz şey bir desense, o zaman bu desen sadece bizim kafatasımızın içine hapsolmuş olmak zorunda değil. Her desen gibi o da kopyalanabilir, paylaşılabilir ve başka bir sistemin, yani başka bir beynin içinde simüle edilebilir, yaşatılabilir. Aslında hepimizin bildiği bir kavram var, empati. İşte Hofstadter'ın bakış açısıyla empati tam olarak bu demek. Başka bir insanın döngüsünü, onun düşünce desenini kendi beynimizin içinde bir anlığına çalıştırmak, simüle etmek. Bu, bilinci paylaşmanın belki de en muhteşem yolu. Ve bu fikrin en dokunaklı, en güçlü kanıtı yine Hofstadter'ın kendi hayatının trajik bir anından geliyor. Çok sevdiği eşi Carol'ı ani bir şekilde kaybettikten sonra yaşadıklarından. Yastayken yakın arkadaşı ve meslektaşı Dennett Dennett ile yazışıyorlar ve Dennett ona işte bu inanılmaz cümleyi yazıyor. Bu cümle anlattığımız her şeyin özeti gibi. Hem duygusal hem de entelektüel olarak zirve noktası. Bir benlik, bir insan gerçekten de başka birinin zihninde yaşamaya devam edebilir. Çünkü Hofstadter, eşi Carol'ın düşünce tarzını, esprilerini, tepkilerini, yani onun o eşsiz desenini o kadar iyi tanıyordu ki, Carol bir nevi onun beyninde yaşamaya, onunla birlikte düşünmeye devam ediyordu. Öyleyse gelin bu bölümü hepimizi şöyle bir durup düşündürecek o son soruyla kapatalım. Eğer sizin ben dediğiniz şey sadece kafatasınızın içindeki bir varlık değil de hayatına dokunduğunuz, sizi tanıyan, sizi seven tüm zihinlere dağılmış bir desense, o zaman siz gerçekten nerede bitersiniz?